Evet hanımlar beyler. Yine bir korku seansından hepinize aa, selamlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar, iyi cumalar. Başlamadan oh, wow. Bu ne oğlum? Ses mes yok mu oğlum bunda? Abi bir oyun var, hiçbir şey ayarlamıyorsun. Basıyorsun giriyor. O kadar. Hiç. A ve D'ye basıyormuşsun. Space var. Bildiğin basıyorsun. Bu kadar. Bitti. Bu ne oğlum?
Bu ne, hırsız mısın sen?
Lan eve girdim çıkamıyorum.
Kapıya gitmiyor mu? Ha. Kim ağlıyor bu?
Oğlum nereye düştük lan biz?
Baba yürüyüşe bak. Gördün mü? Her şeyden çekiyor. <laughs>
Etrafı nereye bakayım oğlum? Etrafa nasıl bakacağım? Ne solu ya? Mouse'da. Anam. Ana selamünaleyküm. Deli müziği gibi ya, yemin ederim deli müziği.
Deli müziği nereden biliyorsun? Geri dönüyor.
Hmm. Ana cıva bak.
Geri.
Adam ölmüş. Oyun oynarken ölmüş. Adam oyun oynarken ölmüş ölmüş, orada biri yoktu öyle. Bu ne oğlum? Allah için ne biçim dingir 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 gidiyor bu oğlum ya.
Deli müziği işte.
Bu ne abi, bu ne bu? Yumak gibi kargo şey karga kargo ne ya?
Oyuncak. Oyuncak.
Hmm. Bir şey olacak. Evde yokuz. Kapat kapat. Kapat. Oyun oynuyorum, kapat. Gelir gelir gider, boş ver ya.
Sağına bak bir de sağ tarafına.
Bacım deli misin ya?
Oo,
Beni elledi beni elledi beni elledi beni. Amca beni elledi.
daha ellemedi dur.
Görmesem elledi ama. Tavandan bir şey üstüme atlar tavara, yemin ediyorum. Tüm konsolu montalarım. Al bozdun işte. Ne yapıyor bir tangur tungur lan? Kafama bir şey döktü lan.
Kafana bir şey mi? Ha, kafana bir şey döküldü evet. <laughs>
Aha öldüm.
Arkanda.
Çok belliydi.
Ee,
Ne yapıyor salak?
Nagi'nin yazdığına bak.
Ne oluyor oğlum?
Tamam bu şey. Nagi'nin yazdığına bak aşkım.
Şamarı vuracağım şimdi ağzına ha.
Ha, anam baban herhalde. Siktir orospu. <laughs>
Aa, anasını babasını katlettiler, bu hala oyun oynuyor.
Arkanda yapıyor.
Oğlum ben kendimi mi öldüreceğim acaba lan? Geri git geri. Geri gitmiyor. Geliyor. Televizyon da bozdu eşşoğlu eşek ya. Bu ne ya? Öldük mü oğlum?
Bu kadar. İki dakika bu ha. Beş dakika da olsa.
Tövbeler olsun.
Ver bardağı da bir çay getireyim.
Hakikaten bunun üstüne bir çay içilir. Abi geri gitmiyor ki. Ben anladım onun bana geldiğinde geri gitmiyor. Bu demo mu? Oo. Değişik, fantastik denenebilir. Çok farklı bir bakış açısı, güzel aslında ama yani oynanabilir. Belki tam sürümde bir deneyebiliriz, olabilir. Aklımızda bulunsun. Oynanır.